Abi şimdi bir kişi nefes kesen çarpıntıyla bak ne işe yaradığını size şöyle anlatayım. Uyumsuzlukla iki şerefsiz oyuncu jeneratör yaptığında o jeneratör sarı renkte gözükecek. Siz de oraya asker göndereceksiniz. Tamam, bu bir. Birini düşürdüğünüzde kucağınıza aldığınızda alır almaz birini 16 saniyenin bütün jeneratörler bum kullanılamaz hale geliyor. Kapanıyor. Ha, şimdi burada başlıyor. Kucağınıza aldınız ya. Adama gidiyorsun, ceza kancasını asıyorsun. Güm! En çok ilerlemiş jeneratör gidiyor, patlıyor. Patladı ya. Bir de uzaklaşıyoruz o ceza kancasından. Hop, zalimin oğlu aktif oluyor. He. Ya mantıklı, zaman kaybediyorsun, unuttum. Zalimin oğlu aktif oluyor. Bir de bundan 10 saniye kapanıyor. Ondan sonra hiç jeneratör yapamıyorlar. Vay atmışlar. <laughs> Genel olarak benden oldukça uzağa çıkıyor oyuncular. Bu da genellikle bak çok uzağa gönderebiliyorum askeri. O yandan mükemmel bir şey. Hi lesbian team. Yeehaw! Uhu! Bak diğeri de yaralandı ha. Çaktırmayın. Güzel bir hit olabilirdi. Oradan paleti kırdım. Flash save bekliyorlar. Demedim mi? Selam bebeğim, ne haber? Nasıl gidiyor? Düşürür onu. Onu düşürür o. Düşer düşer. Yok mu flash? Vay canım. Siz beni klasik bir oyuncu sandınız galiba ha? Abi gitmişim ben de şeyi takıntılıyı düşürmüşüm ya. Saplantıyı düşürmüşüm. Hi ladies. What's going on?
Burada iki kişi olduğundan adım gibi de eminim. Bakın şimdi burayı campleyeceğim. Bak bak burada biri var. Selam. I'm coming back bitch. Sağ tarafa gidiyor. Soldakini kovalayacağım. Bu onu yaralar. Kimse yok mu? Hi maybe. Kanka git o 360'ı bacında dene. Bak onda daha çok işe yarar. Arkadaşı 2'ye düştü. Al size hardcore team. Kim team? Hani bak, hadi bakın yapın jenleri kardeşler, yapın. Yapın da görelim hadi jenleri. Ne oldu kardeş? Bak şu karşıdaki jeneratörde olduklarına adım gibi de eminim. Çünkü o jeneratör kapalı değil kardeşim benim. Kapalı olmayan jeneratörde %1 milyar ihtimalle adam var demektir. Bak hiti de yedi. Buradan gidiyormuş gibi yap kanka. Bu kadar. Şuradan ağzına vuruyorsun. Takıntılı bu. Saplantı. Buradan eşcinsel kardeşiz flash save deneyecek. Bota düştü, zırladı. Takımını nasıl da sattı? Şuradan ağzına vuracaktım, eline verecektim, olmadı. O düştü mü? Aa biri daha düştü. Ağladılar. Bana oyunu veriyorlar. Verirsiniz. 3 yıllık oyuncuyum kardeşim. Elinize veririm sizin. Nasıl çıktılar? YouTube'a atayım da bir rezil olun lan. İnşallah biriniz yayıncıdır da ağır taşak geçeceğim hepinize. Bak kanka ne güzel taşak geçeceğim, izle izle. Fuck you man. Ya buna biz şövalyenin çelik yarrağı diyoruz kardeşim. Emaneti sevdin. Bence de sevdin. Tam asarken reklam girdi. Oyuncuların eline verdim şu anda. Kanka sol tarafa bak bakayım kaç tane jeneratör var. <laughs> Oğlum 5 tane jeneratör var ya. Düşer bak izle. O da yaralanır bak. Bu barı doluyor şu anda bunun. Unuttum, adamın başını bekliyorum. Barı doluyor.
James'i salacağım ya. Bu tek kaldı. Asamam ya. Kancalar olağanüstü derecede uzakta. Ama düşürmem 3 saniyemi alır. Aa! Jonah! Kanka yakalarım ki çok uzun mesafesi var bunun. Sağ tarafa gittin. Buraları kapattım kanka. Buradan gitmek zorundasın. Başka çaren yok. Palet yok mu burada? Ne yapıyorsun kanka? Are you like it? Bu ne? Ne yapıyorsun kanka? Ağzına vururum, yapıştırırım. Jeneratör de şimdi yapıyorlar. Normalde hiç yaptırtmam ben bunları. Keyfi oynuyorum şu anda. <laughs> Bir de takım arkadaşının hakkını almış. Kanca hakkını. Burada birisi daha var. Galiba. Çünkü bağırdı yani buraya. Bakayım. Yo. Biri mi var? Daha. Yo. Vallahi kimse yok. O seni orada becerdi kanka. Sıkıntı yok. Enayi. Helal lan. Hayatımda ilk defa flash save yaptım. İzle izle. Bendeki piçliği izle şimdi sen. Bak. Bizdekini beyin zannetmiyor. Bunlar bizimki saksı. Aynen kanka, bizimki saksı. Orada birini daha yakalayacağım. Ondan eminim. Biri çığlık atıyor. Oğlum. Geldi geldi. Yeterli mesafe. Kıl payı vururum. Çok iyi biliyorum bunun vuruş mesafesini. O diğerini yerde süründüre süründüre öldürüyorum.
Bu ne kanka? Wow. Adamla böyle taşşak geçerler kanka. Paleti vurdurmam sana. O işi geç. O işi geç. Kanka bak bu perkleri alıyorsunuz. Tadını çıkarta çıkarta oynuyorsunuz. Sadece tadını çıkartın. Herkes alt F4'ü basar. Pencereden görmüyor muydu bunlar ya? Vurdur. Şimdi üçüncüyü gönder. Sol tarafta ses kasma yeteneği midir? Buradan gidiyor gidiyor gidiyor, buradan gidiyor. Karşılayacak. Orada duvar var. Ha, botmuş ya. Botlar da biliyor ha işini. Düştü geri zekalı. Gitti jeneratör yapacağım ayağına düştü, bota düştü ya. Stok biriktiriyorum normal halde. Bunu bilerek atmayarak. Birbirlerini kaldırıyorlar. Bak yine düşürteceğim izle. Sol taraftaki şu kılıç simgesi çok güçlü ya o. Adını bilmiyorum ama. Tamam abi yakaladı. O ona vurur. Bu sarı civcive saplar bu. Sen ne yapıyorsun lan burada? Oo. Kanka orada hiçbir şey yapmayacak mıydı? Palet vardı orada. Bota düştü. Ağlama kanka. Bir dahaki sefere daha kötü oynarsın o kadar. Güzel miydi? Ne oluyor lan? Bir de dönüp bakıyorum adamda kucağımda adam varken. <laughs> Dwight öldü. Yerde sürüne sürüne öldü garibim bot. Aha aha. Sandık açtı. Vallahi sandık açtı. O da gitti ona düştü ya.
Asker benim yerimi daha iyi bulur ya. Buralarda bir yerde dolapta olma ihtimali de var. Bulurum onu ya. <laughs> Garibim harita köşesinde bir yerde saklanıyordu bu. Ah lan bot. Abi iyi geceler. Senin alacağın perke ben. Adam beni görünce bağırıyor zaten. Bu yolu diyelim ben kapattım. Aa çıktı çıktı enayi. O yolu ben kapattım bununla. Çok ağır taşak geçerim hepsiyle var ya. Bitirmek istesem 50 kere bitirmiştim. O zaman bu da sana gelsin. Tunku'ya. Tunku'ya neyse ismi. <laughs> Küfürleri alayım da reportlayalım hadi. Yok mu? Aferin adam olun. Yes yes. <laughs>